Köylerde, havalelerde işte aşıklar gezer. E, o köylere de e, namını nasıl e, neler yaptığını, o köyün nelerle ilgilendiğine, misafirperverliğiyle ilgili e, aşık söyler, çağlar gezermiş. Ha, o zaman televizyon yok, bundan işte yetmiş yıl öncesini düşünelim. Şimdi şeyden başlıyor bu. <clears throat> Sene seksen üçtü, bu bir muhabbete girmiştim ve o muhabbet ortamında öğrenmiştim bunu. Yeni kulağım kavağıyla donanmış diyor, eski kulağım temizlikten ün almış, çok pislermiş. Üçtepe'nin köy, Üçtepe'ye ecel küleylenmiş diyor, küllük köyünü de diyor, transitte geçmeli. Bir halta yaramaz diyor yani. Acı Puar Seyfik diyor, kardeşlere bel vermiş. Kör dızlanın gönlüne durnalar konmuş, budaklığıyla da diyor, kovalıyı geçmeli. Orada bir işe yaramaz diyor. Sinekli'nin suyu acıdır içilmez, Ebuhan kara örnek ondan seçilmez. Oraya katıyor onları da. Yukarı adam misafirden kaçılmaz diyor, Ekinci oğlundan da diyor bir güzel seçmeli. Buradan geliyor şimdi bizim, bizim köye doğru geliyor Hakkı. Karaşar Hacımıza dağın eteği diyor. Tutmaca varma yersin köteği. Hasbeyi sorarsan diyor tandır yatağı, çifte aldan da diyor uzak uzak kaçmalı. <laughs> Yani bir şey yaramaz.